Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün matematikte kare alırken, yani iki haneli sayıların karesini alırken kısa yoldan nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Küçük bir ipucu size olsun diye. Hemen başlayalım. Örnek olarak elli üçün karesini alalım arkadaşlar. Bu neye eşittir? Şimdi elli üçün karesini yazdıktan sonra üç tane basamak belirten çizgimizi koyuyoruz. Daha sonra ilk önce üçün karesini alıyoruz arkadaşlar. Bunu en sağdaki yere yazıyoruz. dokuz. Güzel. Daha sonra beş ile üçü çarpıyoruz. Ayrıca ikiyi çarpıyoruz arkadaşlar. beş çarpı üç çarpı iki. Cevap otuz. otuzun sıfırını ikinci kareye alıyoruz. Daha sonra otuzun üçünü diğer üçüncü çizgiye eklemek için ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Üçüncü çizgide ne yapacağız? Üçüncü çizgide de beşin karesini alacağız. beşin karesi yirmi beş. Fakat altıda üçü var. Artı üç oluyor bu. Onların ikisini toplayacağız arkadaşlar. yirmi sekiz. Cevap iki bin sekiz yüz dokuzmuş. Çok basit bir işlem. Diğer örneğimize bakalım. yetmiş beşin karesi. Yine üç çizgimizi koyuyoruz. İlk önce beşin karesini alıyoruz. beşin karesi kaçtır arkadaşlar? Biliyoruz yirmi beş. iki artıyor. ikiyi ikinci çizginin altına yazıyorum. Çünkü toplanacak. İkinci çizgide ise şunu yapacağız. yedi ile beşi çarpacağız. Sonra da ikiyi çarpacağız. Aynen şu şekilde. Artı iki de buradan geliyor arkadaşlar. Cevap yetmiş iki. ikiyi yazdık. yediyi de üçüncü çizginin altına yerleştirdik. Daha sonra yedinin karesini alacağız arkadaşlar. Son çizgide. kırk dokuz. yedi de altta var gördüğünüz gibi. İkisini toplayacağız. elli altı. Cevap beş bin altı yüz yirmi beş olarak karşımıza çıkacak. Diğer bir örnekte ise seksen yedinin karesini alacağız arkadaşlar. Hemen üç çizgimizi çiziyoruz. üç çizgiyi çizdikten sonra yedinin karesini alıyoruz. yedinin karesi kırk dokuz. kırk dokuzun dokuzunu şu kısma yazıyoruz. dördünü ise ikinci çizginin altına yazıyoruz ki toplayacağız biliyorsunuz biraz sonra. Daha sonra sekiz çarpı yedi çarpı iki artı dördü buluyorum. sekiz, yedi, iki, dört toplam yüz on altı yaptı arkadaşlar. yüz on altı yaptıysa altıyı hemen ikinci çizgiye yazıyorum. on bir ise üçüncü çizginin altına alıyorum ki toplama yapacağız. Bir sonraki işlemde ise sekizin karesini alıyorum. sekizin karesi altmış dört. on bir ile toplamam gerekiyor.
on bir ile altmış dördü topladığım zaman yetmiş beş yapıyor. yedi bin beş yüz altmış dokuz olarak sonucu buluyorum arkadaşlar. İşte bu kadar basit, iki haneli sayıların karesini bulma bu kadar kolay oluyor. Sizin de başka kısa yollarınız, böyle çabuk çözülebilecek başka, e, ipuçları varsa videonun altındaki yorumlarda paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Videoyu beğendiysek beğen butonuna basmayı, kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Kolay gelsin.